Gençsel Dönüşüm Merkezi ile çok yakında Pendik tam senlik. Engelli Aktivite ve Rehabilitasyon Merkezi. Çünkü Pendik herkesin kenti. Dernekler yerleşkesiyle derneklerin yükleri hafifleyecek. Pendik Yeşil Yaşam Vadisi ile yeni şehirde nefes alacak yeni bir yaşam alanı oluşacak. Kemikli Dere Yeşil Yaşam Vadisi ile doğayla iç içe yepyeni bir yaşam alanı. Çınartepe Gözdağı'na kardeş mesire alanı. Yeşilin ve manzaranın buluşma noktası. Macera Park Pendik. Çünkü Pendik'te çocuk yetiştirmek artık bir başka güzel. Uluslararası Kongre Merkezi ile Pendik kongre turizminin merkezi olacak. Fuar merkezi ile ekonominin nabzı Pendik'te atacak. Tarım ve hayvancılıkla kırsal kalkınma. Tarım ve hayvancılığa Pendik'ten tam destek. Eviniz sizindir, sizin kalacak. Pendik'e özel kentsel dönüşüm modeliyle sizinle birlikte, size sorarak, Pendikli ile konuşarak dönüşeceğiz. Mülkiyet sorununa Pendik'te kalıcı çözüm. Çünkü herkes için güvenli ve huzurlu bir yaşam istiyoruz. Ulaşım yatırımlarıyla Pendik'te ulaşım da dönüşecek. Daha güvenli ve akıcı trafik için Pendik'te geometrik düzenlemeler yapacağız. Denize ulaşım projelerimizle Pendikli denize kavuşacak. Marmara Denizi Pendik'te bir başka güzel, çünkü artık seyir teraslarımız var. Kısa mola ve kısa mola evde. Engelli bireylere ve ailelerine artık rahat bir nefes aldıracağız. Yeni Pazar Caddesi yayalaştırma projesiyle Pendik'in prestijini arttıracağız. Pendik Burnu sosyal ve açık spor tesisleriyle Pendik'in incisinde sporla iç içe. Kapalı pazarlarda sıcak, konforlu ve mutlu alışveriş imkanı. Memurlar lokaliyle devlete hizmet edenlere hizmet edeceğiz. Yedi tematik parkla Pendik'e yeni bir bakış, Pendikli'ye yeni bir yaşam alanı sunacağız. Pendik uzay gözlemeviyle uzakları yakın kılacağız. Meydanlarımızla daha yeşil bir Pendik'i yaratacağız. Pendik'e yakışan prestijli cadde ve sokaklarla Pendiklilere hak ettiği değeri vereceğiz. Sorunsuz park yerleriyle huzurlu bir Pendik yaratacağız.
yedi açık spor tesisiyle Pendikliler artık rahatça spor yapabilecek. Amatör spor kulüpleriyle işbirliğini arttıracağız, amatör spora ve sporcuya destek olacağız. Pendikli artık stadyumuna kavuşuyor. Sporda yeni bir dönem, amatör sporculara saygı. altmış beş yaş üstü buluşma merkeziyle atıl durumda olan Kızılay kampını hizmete açacağız. E-katılımcı belediye ile herkes için katılımcı bir yönetim anlayışını benimseyeceğiz. Kent konseyinde Pendik için birlikte karar vereceğiz. Etkili Muhtarlar projemizle muhtarlar yeniden mahallesinin sesini duyabilecek. Söz Mahalleli'de mahalle çözüm merkezini biz açacağız ve çözümünü de en iyi mahallelinin bildiği bir çalışma modeli kuracağız. Katılımcı bütçe ve stratejik planı Pendiklilerle beraber oluşturacağız. Pendiklilere hızlı çözüm için Başkana Notum Var uygulamasını başlatacağız.
Bir türlü yapılamayan belediye binasını diz yapacağız.
Kadın ve aile birimiyle kadınların ve ailenin güçlenmesi ve mutlu bir Pendik yaratılması için çalışacağız. on iki adet kadın danışma merkezi kuracağız. Kadınların emeği, Pendik'in bereketi diyerek kadın emeği satış tezgahları projemizi hayata geçireceğiz. Pendik'te kadın girişimcilerin yanındayız. Kadınlarımıza iş yeri bizden, satış sizden diyerek destek olacağız. Kadın mahalle evleriyle belediye ve Pendikli kadınlar güçlerini birleştirecek. Depreme hazır bir Pendik için deprem toplanma ve barınma alanlarını biz kuracağız. Eğitime tam destek vermek için etüt merkezleriyle üniversiteli genç sayımız artacak. Her okulumuza sınırsız destek sağlayacağız. Her çocuğa eğitim, her anneye destek diyerek mahallelerimizde kreş sayılarımızı arttıracağız. Her inanca değer veren bir belediyecilik anlayışıyla cami, cemevi ve taziye evleri kuracağız. Minikler hep güzel gülsün diye çocuk ağız ve diş sağlığı merkezini açacağız. Evde bakım ve destek hizmetleri için Yaşlılar Bizim Her Şeyimiz projesini başlatacağız. Yaz tatilinde eğlence ve öğrenme için dört mevsim spor okulları kuracağız. Sağlığınıza değer veriyoruz diyerek sağlık hizmetlerimizle tüm Pendiklilerin yanında olacağız. Onlar da Pendikli diyerek sokak hayvanlarının yaşamlarını biz kolaylaştıracağız. Sürdürülebilir çevre yönetimi için atıklar Pendikliler için dönüştürülecek. Pendik'te kariyerinize yön, işsizliğe son vereceğiz.
Pendik'te her mahallede artık bir butik spor merkezi olacak. Sağlıklı nesiller yetiştirmek için sağlıklı yaşam ve obeziteyle mücadele birimini kuracağız. Yeni doğan destek paketiyle yeni doğanlarımıza ilk hediyesini biz vereceğiz. Güvenli ve konforlu bir öğrenci yaşamı için öğrenci yurtları açacağız. Öğrencilerimize burs desteğimizi arttırıp öğrenci burslarında çığır açacağız. Emekli burslarıyla emeklilerimize nakit desteği sağlayacağız. Bizim için canını verenlere can olacak,
Şehit ailelerimizin ve gazilerimizin yanında olacağız.
Yepyeni bir hizmet anlayışıyla Pendik lokantalarını hayata geçireceğiz. Kent lokantalarını Pendik'e getireceğiz. Sosyal belediyecilikte Pendik Gıda Bankası'nı kuracağız. Pilav sizden, kavurma bizden diyerek vatandaşlarımıza kavurma desteği sunacağız. Mobil aşevimizle ihtiyaç sahiplerine yemek desteği vereceğiz. Yeni evlenen çiftlere beyaz eşya masrafı sizin değil bizim derdimiz diyerek çeyiz paketi sunacağız. Yaşlı bakım evleri kuracağız. Yaşlı hamamını hayata geçireceğiz. Pendik'te öğrencilerin ödevlerine yardım etmek için Pendik ödev evlerini kuracağız. Hamilelik ve bebek bakım okulları açacağız. Gebe ve bebek bakım atölyelerini hayata geçireceğiz. Pendik Belediyesi artık çocuklarımızın oyun arkadaşı olacak, gezici çocuk atölyelerini kuracağız. Gezici sağlık hizmetiyle sağlık hizmeti artık ayağınıza gelecek. Pendik kent çamaşırhaneleriyle mobil çamaşır hizmeti ayağınıza kadar gelecek. Alzheimer ve demansla mücadele merkezi kuracağız. Pendik Yeniden Başlama Merkezi ile bağımlılıkla etkili mücadele edeceğiz. Mobil belediyecilik dönemini başlatacağız ve belediye hizmetlerinizi ayağınıza getireceğiz. Tarık Balyalı'yla Pendik'te birlikte.